Teşekkür ederiz Akif Bey. Eğer kazayla ilgili yeni bir detay hatırlarsanız bizimle iletişime geçersiniz.
Tabii ki memur bey. Hayırlı vazifeler dilerim.
Tekrardan geçmiş olsun, iyi günler.
Tekrardan sağ olun. İyi günler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim Akif, çok sağ ol.
Hiç boşuna teşekkür etme. Babamın hayrına yapmadım herhalde. Verdiğin söze mahsuben yaptım. Para vereceğim dedin. O yüzden yaptım. Hele bir sözünü tutma Şevval. Hele bir sözünü tutma. Vallahi bak hatırlamam üç saniyemi alır. Şevval yaptı, Şevval yaptı diye okurum burada adını ona göre.
Tamam. Ne kadar istiyorsun peki? Yalnız evden ayrıldım, çok param yok biliyorsun.
Tamam iki yüz yeter.
Akif, evden ayrıldım diyorum.
Ayrılmasaydın Allah Allah. Bana mı sordun ya ayrılırken evden ayrılıyorum ne yapayım? Tezilat mı yapayım sana evden ayrılıyorsun diye? Tövbe yarabbim. Tamam. Aman tamam üf. Tamam yüz bin olsun ama bak bir kuruş aşağı inmem o da ayağına alışsın diye ha.
Tamam, ver hesap numaranı, gönderiyorum hemen.
Sen oraya meblağı yaz. Ben kendim gönderirim.
Sen telefonunu ver. Ben de kendim sileyim o ses kaydını Akif, ha?
Geldi mi para?
Geldi. Al.
Allah bereket versin.
Ee, Suzan da seni evden kovdu ya. Nereye gideceksin şimdi? Nerede kalacaksın?
Aman bir de böyle önemsiyormuş gibi laflar. Sana ne? Sana ne Şevval? Ben bulurum başımı sokacak bir yer. Sen hiç Akif'i merak etme. Asıl sen kendini düşün. Sen nerede barınacaksın acaba bundan sonra? Evsiz.
Doktorun reçetenizi ve taburcu kağıdınızı bankoya bıraktı Akif Bey. İstediğiniz zaman çıkışınızı yapabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim hemşire hanım. Çok iyisiniz. Çok sağ olun. Ya hemşire hanım bir de benim sizden ufak bir istirhamım olabilir mi hemşire?
Tabii ki, buyurun.